Bizim hayatımızı kurtaracak, bizim hayatımızı kurtaracak bir iyiliğimiz olsun. İyiliğimiz olsun. Bizim duamıza icabet edilecek ve bizim duamızın kabul edileceği bir iyilik, bir hayır hasenatımız olsun. Şöyle, Fahri Kainat Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki geçmiş ümmetlerden böyle bir olay cereyan etti. Bir gün diyor, üç arkadaş yola çıkıyorlar, bir yere gidecekler. Ve yola çıktıkları zaman artık bir yere geldiklerinde yağmur yağmaya başlıyor ve yıldırımlar çakmaya başlıyor, şimşekler çıkmaya başlıyor. Ve seller ortaya çıkıyor. Kendilerini muhafaza etmek için hemen bir mağaraya sığınıyorlar. Mağaranın içine giriyorlar. Mağaranın içine girer girmez ve o mağaranın üzerinden bir kaya taşı yukarıdan aşağıya inip o mağaranın ağzını kapatıyor. Nasıl olur? Hani bu Karadeniz'e gidenler varsa bilir. Yağmur yağar, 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 topraktan aşağı süzülür ve toprağın altında bulunan kayaya kadar gelir ve o kayanın üstünde bulunan toprağı doygunlaştırır ve bir müddet sonra artık o toprağın içinde bulunduğu taşlarla beraber kaymasına sebep olur. Aynen bu şekilde. Ve o mağaranın kapısı kapanır diye buyuruyor. Ve kapısı kapandıktan sonra üç arkadaş da vay biz ne yapacağız? Biz nasıl çıkacağız? Çünkü artık buradan çıkış yok. Tek çıkışımız ölümümüzdür. Bizim bedenlerimiz artık burada mezar olacak. Ve üçü beraber konuşuyorlar. Biz ne yapalım, ne edelim diyorlar. Diyorlar ki birbirlerine, biz diyorlar gelin kim ne hayır yapmışsa, ne iyilik yapmışsa gelin o yaptığı iyiliği söylesin ve biz o şekilde o iyilikle duamızı yapalım. Rabbimize iltica edelim, Rabbimize yalvaralım, sığınalım, ondan isteyelim, ondan dileyelim. Belki Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizim dualarımıza icabet eder. Tamam diyorlar.
Ve onlardan bir tanesi diyor ki, Ya Rabbi diyor, benim bir yaşlı annem ve babam var. Ve ben yaşlı annem babama her gün bakıyorum. Ve onlara bakmak için de benim koyunlarım, benim sığırlarım var ve onlar çölden geldikten sonra onlardan süt sağar, her akşam onlara veririm. Bir gün diyor koyunlar, sığırlar işte otlamaktan geç geldiler. Geç geldiklerinden dolayı ben de sütümü sağdım. Gittim bir baktım ki annem de babam da uyuyor. Ben onlar rahatsız olmasın diye, onları uyandırmayayım diye sütümü aldım. Annemin babamın baş ucunda oturdum. Ve ta ki onlar uyanana kadar. Ve sabah oldu, uyandılar. Bir baktılar ki ben başında duruyorum. Oğlum ne için duruyorsun dediler. Ben de dedim ki işte bu sütü size vermek için. Allah rızası için anne ve babama iyilikte kusur yapmayayım diye, saygıda sevgide kusur yapmayayım diye ben o sütü o ana kadar bekledim. Onlarda hiçbir saygımda, hiçbir sevgimde kusur etmedim, göstermedim. Ve ben bunu senin rızan için yaptım. Ya Rabbi, ben eğer bunu senin rızan için yaptımsa sen bu duamızı kabul eyle. Sen bizi bu mağaradan kurtar. Eğer sen de bizim yaptığımız bu hayırdan, bu iyilikten, annemize babamıza karşı yaptığımız bu hayırdan memnun isen, Ya Rabbi bizi buradan kurtar diyor ve mağaranın kapısı azıcık açılmaya başlıyor. Ama halen çıkılacak halde değil. Ve ikinci arkadaşları elini açıyor, dua ediyor. Ya Rabbi diyor, benim diyor bir amcam kızı vardı. Bazı rivayetlerde benim bir teyzem kızı vardı. Ve ben ona nefsimin arzularını yerine getirmek için ona meyletmiştim.
Onu arzuluyordum, onu istiyordum ama bir türlü olmuyordu. Ve bir gün diyor, bir müddet geçtikten sonra bizim yaşadığımız yere diyor kıtlık geldi ve herkes o kıtlıkla uğraşmaya başladı. Ve işte bu amcamın kızı da o kıtlıktan nasibini almıştı. Ve bir müddet sonra geldi benim kapıma ve ben ona dedim ki sen benim nefsimin arzularını yerine getirir isen o zaman ben sana yardım edeceğim. Dedi ki hayır dedi, ben yerine getirmeyeceğim. Bir müddet geçti diyor, birkaç gün geçti. Artık kıtlıktan, açlıktan dolayı kendisi ve çocukları yaşanılamaz bir hale geldiler. Hayatlarını sürdüremez bir hale geldiler ve tekrar geri döndü. Geldi bana dedi ki tamam, sen bizi bu sıkıntıdan kurtar, bana ne yapıyorsan yap, yeter ki ben çocuklarım için buna razıyım dedi. Ve diyor ben tam arzularımın isteğini yerine getirirken bana dedi ki sen Allah'tan korkmuyor musun? Allahu Teala'nın haram kıldığı şeyi sen neden arzuluyorsun dedi. Ve ben de kendime geldim. Yaptığımın bir hata olduğunun farkına vardım. Ve ben pişman oldum. Ve ondan sonra ta hayatları boyunca hiçbir şey istemeden senin rızan için, senin için ona ve çocuklarına maddiyaten baktım. Dünyevi olarak onlara baktım diyor. Ya Rabbi, eğer ben bunu senin rızan için yaptımsa ya ilahi ya Rabbi bizi bu mağaradan kurtar diyor ve biraz daha açılıyor. Ama halen o mağaradan çıkılacak kadar değil. Ve üçüncüsü elini açıyor. Ya Rabbi diyor, ben zengin, varlıklı biriydim. Benim yanımda işçiler çalışırdı ve ben onlara yevmiyelerini verirdim. Ve hepsini verdim. Sadece bir tanesini yevmesini almadan kalktı gitti. Ben onun hakkı benim üzerimde kalmasın diye onun yevmiyesini alıp hayvanlar da kullandım. Onun için koyunlar aldım, sığırlar aldım ve o gitgide büyüdü, türedi, fazlalaştı ve bir müddet sonra bir yere kadar geldi. Artık 5-10 yıl sonra o çıkıp geldi, dedi ki benim sende olan hakkım vardı. Benim o hakkımı ver dedi. Ben de dedim ki al bak, bu koyunlar, bu sığırlar, bu develer hepsi senin. O da bana dedi ki ya sen benimle alay mı ediyorsun ey adam? Ben senden hakkımı istiyorum. Diyor ki ben senin olan o hakkını aldım, bu koyunları aldım ve onlardan bu koyunlar, develer, sığırlar türedi. Bunlar hepsi senin hakkındır. Ya Rabbi, ben bunu senin rızan için yaptım. Hakkı gözettim. Ya Rabbi sen de bizi bu sıkıntıdan kurtar diyor ve mağaranın kapısı açılıyor ve üç arkadaş beraber o mağaradan çıkıyorlar. Kıymetli kardeşlerim, bizi kurtaracak iyiliğimiz, hayrımız, hasanatımız olsun. Bizi belalardan, musibetlerden kurtaracak duamızın icabına, kabulüne uğraş verilecek bir iyiliğimiz olsun.